Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Netflix'te plan değiştirme işleminin nasıl yapılacağını, yani Netflix planınızı nasıl değiştirebileceğinizi bu videomuzda sizlere aktaracağız. Netflix hesabınızı öncelikle oturum açmanız gerekiyor. Netflix hesabınızı oturum açın. Plan ayrıntıları altında hesap bölümünde plan ayrıntıları altında planı değiştir öğesini seçiyorsunuz. Planı değiştir öğesine tıklayın. Ardından devam et ya da güncelle düğmesini tıklayın. Değişikliği onayla ve ya da onayla öğesinin e, bulmanız gerekiyor. Bunu seçiyorsunuz. Yani burada plan değişikliği yapabilirsiniz. İsterseniz Netflix'e e, bir üst seviyeye geçebilirsiniz ya da bir alt seviyedeyseniz hesabınızı e, çözünürlük bakımından bir üst e, düzeyde e, götürebilirsiniz. Bunları yaptığınız takdirde rahatlıkla siz de e, plan değiştirme işlemini gerçekleştirebileceksiniz Netflix üzerinden. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.